MasterChef Türkiye yarışmacıları yarışma sonrası edindikleri ün ve deneyimle birlikte gastronomi alanında önemli adımlar atmışlardır. Pek çok yarışmacı kendi restoranlarını açarak hem kariyerlerini ilerletmiş hem de izleyicilerle bağlarını güçlendirmiştir. Özellikle MasterChef 2020 sezonunun finalistlerinden Barbaros Yoloğlu, Bodrum'da açtığı Barbarossa adlı restoranıyla dikkat çekmiştir. Hem deniz ürünleri hem de modern sunumlarıyla tanınan restoran yaz sezonunda yoğun ilgi görmektedir. Aynı şekilde 2021 sezonunun sevilen isimlerinden Hasan Biltekin, Nevşehir'de yer alan restoranında hem geleneksel hem de yaratıcı lezzetler sunmaktadır. MasterChef 2019 birincisi Cemre Uyanık ise İstanbul'da çeşitli restoran projelerinde yer aldıktan sonra gastronomi danışmanlığı yaparak kariyerini sürdürmektedir. Yine 2022 sezonundan Metin Yavuz, İstanbul'da açtığı My Lokanta isimli restoranıyla hem yarışmadaki başarısını taçlandırmış hem de kendi mutfak çizgisini yansıtmıştır. Bunun dışında Alican Sabunsoy, Antalya'da yerel tatlar üzerine yoğunlaşan bir restoran açmış ve büyük beğeni toplamıştır. Yarışmacıların bazıları da farklı şehirlerde şef olarak görev almakta ya da catering hizmetleri sunmaktadır. MasterChef deneyimi birçok yarışmacının hayalini kurduğu mutfağa adım atmasını sağlarken onları sektörün bilinen yüzleri haline getirmiştir. Yarışma sonrası başarılarını kendi işletmeleriyle sürdüren bu isimler Türkiye gastronomisine katkı sağlamaya devam etmektedir.